Adı güzel. Ayakkabıyı mı eskitmek istiyorsun? Yoksa döşemeyi mi eskitmek istiyorsun?
Reisten hala haber yok. Stresten yürüyorum.
Bu Ömer de ne zalim çıktı. Seni yanına alacağınla stresinle benle baş başa bıraktı, icraat yapmaya gitti. E sana da yazık, bana da yazık. Bize hiç merhameti yok.
Heh. Onu doğru söyledin usta işte. Balığa da çıkmıyor ki rast gelsin deyip keyfimize bakalım.
Hı? Bir Ömerzede daha. Ay senin yaptığın işi Ömer.
Berrin, sen niye çıktın hastaneden? Ne işin var bu saatte?
Ömer'i bulmam lazım Hamza abi.
Bekleyin, bekleyin. Üç vakte kadar gelecek.
Çok önemli Hüseyin Usta.
Kızım, bizim yapabileceğimiz bir şey varsa söyle yapalım. Ama yok Ömer lazım diyorsan Ömer'i nereden bulalım?
Reisin biraz işi var. Benim yapacağım bir şeyse burada boş boş oturmayayım.
Yok, yok, yok. Benim Ömer'le konuşmam lazım.
Adı güzel. Sen avukat hanıma bir ıhlamur koy. Belli ki biraz bekleyeceğiz.
Getirdin mi kadını? Nerede?
İçeride abi. Çantasından bu çıktı.
Sırığın bacısı bile boş gezmiyor. Boyundan büyük silah taşıyor.
Hüsrev'i sorup duruyor abi. Gelecek diye oyaladık.
Hep o hakimin tedbirsizliği yüzünden aşıkları kavuşturamadık emmi.
Kısmet değilmiş Ferhat, ne yapalım?
Yok. Benim bir planım daha var. Böylesi bir aşk ikinci bir şansı hak ediyor.
Sen... Sen ölmedin mi?
Damağını kaldır sarı çiçek. Korkudan ödün patlayacak.
Arıyor.
Üç vakit oldu mu adı güzel.
Ömer neredesin?
Berrin. İyi gelmiyor sesin, iyi misin?
Çok acil görüşmemiz lazım. Ben istemeden çok kötü bir şey neden olmuş olabilirim, korkuyorum.
Geliyorum, hastanede misin hala?
Hüseyin Usta'nın yanındayım.
Bekle, geliyorum.
Emmi, hayattaki en tehlikeli şey bir kadını sevdiğinden ayırmaktır. Baksana şu gözlere. Vahşi kaplan gibi. Bir lokmada sizi yutarım diyor.
Biz ona ağır geliriz. Dişleri daha süt dişi. Hüsrev'i ısıramamış. Bizi nasıl yiyecek?
Amcaoğlu dua etsin zamanında almışız elinden. Yoksa bunun dişleri de sırığın dişleri gibi keskin. Dişlerimi koparmadan bırakmam diyor.
Abim de bu defa seni bırakmaz.
Emmi, Sırık buna terbiye verememiş. Gidip bir hesabını soralım.
Sen niye gidiyorsun? Çağır buraya gelsin.
Düşmanlarıma küçük sürprizler yapmayı severim. Öleceğimi bilsem, Sırığın beni gördüğü zamanki yüz halini kaçırmam. Bu da benim zevkim.
Eyvallah.
Arabayı çıkar. Sırığa hayatının şokunu yaşatacağım.